Malumları olduğu üzere ülkemiz gerek iç gerekse dış tehdide yönelik müdahaleyi zorunlu kılan bir durumla karşı karşıya bulunmaktadır. Her iki tehdit de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasına yönelik olup bu tehdidin bertaraf edilmesi için icra edilecek harekatın başarı durumu bizzati rejimin geleceğini tayin edecektir. Bu konudaki bir başarısızlık Türk Silahlı Kuvvetleri'nin pasifize olmasına, bunun sonucu olarak da Atatürk ilke ve inkılaplarının temeli olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaçağ taassubuna bürünmüş bir yapıya dönmesine sebep olacağından ülkemize yönelik iç ve dış tehdidin sadece ordu sorumluluk sahasında değil, Türkiye genelinde incelenmesinin uygun olacağı değerlendirilmektedir. Marmara Bölgesi. İrticai ve bölücü örgütlerin önemli sanayi tesislerinin bulunduğu ve Türkiye nüfusunun yaklaşık 1/4'ünün yaşadığı Marmara Bölgesi'ni öncelikli hedef olarak seçtikleri, dolayısıyla olayları buradan başlattıkları düşünülmektedir. Aldığımız istihbarat ve yaptığımız değerlendirmelere göre İstanbul'da yaklaşık 200-210 bin, İzmit'te 21 bin, Adapazarı'nda 12 bin olmak üzere toplam 240-250 bin kişinin irticai ve bölücü unsurlara destek verebileceği değerlendirilmektedir. Özellikle İstanbul ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki olaylara İsrail örneğinde olduğu gibi kesin, süratli ve sert tedbirler alınmadığı takdirde bilhassa irticai olayların ülke geneline yayılma ihtimali mevcuttur. İstanbul, İzmit ve Adapazarı'nda başlayan olayların gelişme seyri ve süratle bastırılma durumu hassas illerdeki terörist unsurlar için örnek teşkil edeceği mütalaa edilmektedir. Bahse konu 3 ildeki olaylar süratle bastırıldığı ve kararlılık gösterilerek anılan örgütlere etkili darbeler indirildiği takdirde Türkiye geneline yayılmayacağı değerlendirilmektedir. Vaki olabilecek her türlü irticai ve bölücü kıpırdanmaları daha teşebbüs aşamasındayken yok etmek ve yayılmasına engel olmak için sürat, elastikiyet, yeterli kuvvet ve etkili kontrol gerekmektedir. İstanbul, İzmit ve Adapazarı hariç ordu sorumluluk sahasındaki diğer illerde emniyet ve asayişe yönelik önemli bir iç tehdit beklenmemektedir. Vaki olabilecek küçük kıpırdanmaların bahse konu illerdeki emniyet ve asayiş kuvvetleriyle kontrol altına alabileceği kıymetlendirilmektedir. İstanbul'da bu maksatla kullanılabilecek mevcut kuvvetler perdede sunulmuştur.
İrticai ve bölücü unsurların durumu perdede görülen yoğun olarak bulunduğu bölgeler ve İzmit'teki mevcut kuvvetler dikkate alındığında olayları daha teşebbüs başlangıç safhasında bastırmak için mevcut kuvvetlerin yeterli olmayacağı değerlendirilmektedir. Etkili bir kontrol sağlamak maksadıyla İstanbul Batı yakasının ve İzmit'in birer tugay kadar kuvvetle takviye edilmesine ihtiyaç olduğu düşünülmektedir. Adapazarı'nda ise 1. Piyade Tugayı bulunmakta olup burada vaki olabilecek olaylara karşı yeterli olacağı kıymetlendirilmektedir. 1. Ordu Komutanlığı'nın kuruluşu perdede sunulmuş olup manevra birliği olarak 13 tugay bulunmaktadır. İrticai ve bölücü olayların bastırılması için mevcut muharebe gücünün yaklaşık yarısının bu maksat için gerekeceği düşünülmektedir.